Niye de orada?
Action, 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 action var arkadaşlar. Arkadaşlar heyecanlandı, kaçak gördü. Ben de hemen kamerayı açtım. Ama ben daha kaçak göremedim. Nereye gitti amcaoğlu?
Taraftan geliyor.
O taraftan geliyor. Rüzgardan kaçaklar inemiyor ki. Bir önceki videoda zor bela bir tane Arap yakaladık.
Önder abi giderken şu postayı al götür salsana.
Bu fırtınada bile.
Tamam. Gelir gelir ya.
Salırsan da video çek ama.
Ama kaçta saldığını net sabit.
Tamam. Tamam tamam.
Telefonu dik tutma ama yan tut.
Tamam. Telefon işi İsmail'de.
Ben o ne diyor kaç kere bir diye diye öğrendi artık yani.
Aferin. Aha yağmur düştü.
Yağmur.
Kelime düştü bir tane.
Abi yağmur benden de düştü. Gel buraya, kaybolma, gel buraya.
Evet arkadaşlar.
Abi, abi yağmur geliyor.
Rüzgar bir yandan, yağmur da şimdi başlıyor. Bugün başka video çıkar mı bilmiyoruz ama madem konu açıldı sal ya.
Postayı salmayalım. Salalım mı abi? Al sal. Geliyor.
Ya salalım.
Postayı salın, video çekin.
Tamam.
Ee, ben de burada
Kaç dakikada geldi?
Heh.
kaç dakikada geleceğini çekeriz. Ee, Gazi Osman Paşa'dan mı salacaksınız?
Tamam abi, bakalım.
Yok.
Nereden saldın?
Gazi Mahallesi'nde.
Gazi Mahallesi'nden.
Gazi Mahallesi'nden.
Bizim kapının önünden.
Şeyin, Nalbur'un.
Evet.
He.
Tamam, ayağına da bir tane civata bağlayın.
<laughs> Musluk falan mı bağlayalım abi?
Musluk o, olur olur musluk, batarya olur.
Ya açar abi.
Batarya güzel olur.
Bir
<laughs>
Ne lazım sana, hangi marka?
şey ba yok, ayağına ayağına bir şey bağlıydı ama sürpriz.
Bir batarya
Musluğu bağlarsanız tam sırtına böyle oturtturun öyle gelsin.
olur, batarya olur.
Sırtında taşısın ha.
Sürpriz sürpriz. Taş, taşıyabileceği bir şey.
Ne bağlayacağım bunu?
Ayağına not yazın. Ka- yapışkan kağıt bantlar var ya, kağıt bantlar.
Abi fırıncı, bizim orada fırıncı falan var ya, fırıncıyı falan da çağıracağız. Bir şey yapacağız orada, bir jenerasyon yapacağız ondan sonracıma.
Şey yapın. Yok ya, kağıt bantlar var ya, marangoz bantları.
He. Tamam.
Onun üzerine bir not yazın.
Var onda.
He, tamam. Nal burada olur herhalde. Ben de bir şey yazın, ayağına takın, öyle gönderin.
Saygılar esenlere. <laughs> Tamam.
E, mesaj almış oluruz. Bakalım ne mesaj göndereceksiniz.
Tamam ben sana tamam tamam.
Güzel bir şey yazın ama. Arkadaşlar merak edecek ne yazıyor diye.
Tamam abi, güzel.
Evet arkadaşlar, video kaçak videosundan posta gönderme videosuna dönüşecek.
Hallederiz.
Şimdi Önder arkadaşlar e, Gazi Mahallesi'ne gidecekler. Oradan dükkanından salacaklar. Biz burada bekleyeceğiz bakalım kaç dakikada gelecek posta.
Bekleyeceğiz.
Bir de rüzgarlı baya.
Kaç dakika veriyordun Celal abi bu işe? Tahmini süre.
Beş dakika.
Ne beş dakikası?
Ya.
Olur mu beş dakika ya? Ahmet abi kaç dakika söylüyorsun bu işe?
Hadi onun da iddiasına girelim.
Tahmini.
iki üç dakikada gelir.
Ne?
Beş dakika dedim.
iki üç dakika.
Ah.
Elinde
Ben beş,
Yok bir dakika bir dakika Ahmet abi.
şey var.
Ali abi söylesin.
ben beş dakika.
Nereye geliyor? Oradan gelmiyor abi kuş var.
Bir dakika, herkes bir şey söylesin, kim yaklaşacak?
Tamam.
Ben on beş dakika diyorum.
Tamam. Ben abi yirmi ile yar, şey yirmi dakika ile yarım saat arası diyorum.
Öyle yok.
Kaç kilometre abi?
Arada on dakika var.
Ne?
on kilometre.
on kilometre yoksa o zaman sekiz dokuz dakika.
Uçuş mesafesi.
Tamam ben yirmi dakika diyorum abi. Bakalım kim çıkacak.
O da yön bulma şeyi.
Tamam.
Yoksa iki dakikada gelir.
Tabii dolanıp yönünü bulacak.
Tamam yirmi dakika diyorum ben ya.
yirmi dakika. Sen?
Altı.
altı.
Fazla söylüyorum ben bilerek.
Sen Ahmet?
Ahmet abi.
on dakika.
Tamam.
Ahmet ekmeğinin peşinde. Ben on beş dakika diyorum.
Ama abi saldığımız dakikayı hesaplayacağız.
Sen burada çekerken dakika tutacaksın.
Tamam. Ben sana saldı atacağım. Aynen.
Ben de buraya gelince.
Abi boşa değil ama.
E, neye?
Boşa değil.
Kazanan ne kazanacak?
Çok uzak duranlar tatlıyı alır.
Nereye lan?
Tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Çok uzak duranlar tamam.
Tamam.
Uzak yani mesafeyi. Sen şimdi diyelim kaç dakika dedin?
yirmi, yirmi dakika dedim ya.
yirmi dakika dedin.
Evet.
Sen git takliyi al gel şimdiden.
Tamam. He. Hemen alacağım aşağıdan <laughs> abi şu köşeden.
Peşin. Peşin.
Önder sen sekiz dakika dedin.
Altı.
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 Çok.
İkiniz tatlıyı getiriyorsunuz, anlaşıldı.
Niye?
İyi de o adam yirmi demiş, bu adam altı demiş.
Bir dakika.
Nasıl tatlıyı
Abi bir dakika.
İkisi de uzakta kalacak.
getiriyor?
Ahmet abi dur, kuş belki gezmeye çıkacak abi, kuş gelemeyecek bir saate.
Kuş o Kuş on beş dakikada gelecek, ikisi de uzak kalacak.
on beş dakika mı diyorsun sen?
Ben on beş dakika diyorum, sen?
Tamam dedi, o da dedi.
Ben on dakika dedim.
Tamam. on, on beş, yirmi.
Sekiz. Sekiz dakika dedi.
on, on beş, yirmi, sekiz. Ali abi sen?
Sekiz dedi. Ben altı.
altı, sekiz, on, on beş, yirmi.
Tamam, videoda var zaten.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Peki. Tutturan hediye alacak.
<laughs> Oraya bir tane
Hediye alacak derken parayla almayacak. Biz ona hediye alacağız veya ortak bir şey alıp yiyeceğiz.
Ya en güzeli tatlı.
Tamam.
Evet evet.
Tatlı. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Soğukta yaya gider değil mi? Kar yağdığının üstüne buraya.
Soğuk baklava.
Şu fakir e, Fiko'yu da çağırırız o zaman.
Ha, Yok fakir abimiz değil ya. Fikret abimiz.
Ay.
Gelsin o da gelsin.
İyi geldi kargası yapıyor.
İkisi yapar.
<laughs>
Vallahi siyah beyaz. Şeyle, saksağınla herhalde aşk yaşamışlar. Evet. Tutun siz de aklınızda arkadaşlar.
Abi bu arada şu yukarı çıktığınızda çatıda bekleyecek misiniz?
Kimse hile yapmasın.
Belki kuş erkenden gelmiş olacak, geç gelmiş olacak, ona da bakın.
Ya siz şimdi giderken kuşun gelme mesafesi en fazla yarım saat diyelim.
Tamam.
Siz arayacaksın abi ben kuşu salıyorum diye, ben çıkacağım da ama.
Evet.
Vid videosu olacak.
Tamam işte siz salıyoruz dediğin zaman ben çatıya çıkacağım, çatıda yoksam.
Aynen video çekeceğiz. Çatıya çıkacak. Tamam.
Ben çatıdan inme. Biz şimdi on dakikaya varalım.
Gelince de diyeceğim ki ben bekleyeceğim on beş dakikayı tamamlasın. <laughs>
<laughs> Ben gittim. Benden çıktı bu iş.
Kuş, kuş erken gelirse bekleyeceğim on beş dakikayı tamamlasın, ben kazanayım. <laughs>
Abi bu işler çok tehlikeli. Neyse bakalım.
Diyorsun.
Yani siz peşin tatlıyı alın.
Bence de hiç kıvırma değil mi
<laughs>
Diyor,
abi? Tatlıyla gelin siz haftaya.
Gelin siz tatlıya.
diyorsun, diyorsun her türlü ben kazanacağım.
Yani ben bekleyeceğim on beş dakikayı doldum, alıyor kuş havada.
Celal abi ikimizi sıyırdı.
<laughs>
Nereye giderse gitsin.
Ne oldu? Kuşa atmaca mı vurdu? <laughs>
Ali abi, Ali abi vurdu.
Ali vurdu. Biz yağmur bekliyorduk, tüy yağdı. Evet bakalım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Eğer öyle bir şey yapırsa e, sonucunu sizlerle de paylaşacağız. Dilerseniz sizler de tahmin yazın. Şimdi buradayken tahminleri yazın.
Evet.
Bakalım sizlerde de kim tutturacak.
Hiçbir şey yazmayın. Ce Celal abi kazanacak.
Ama siz benim gibi üç kağıt yapmayın. Videoyu izledikten sonra yazmayın.
Celal abi kazanacak. Hiçbir şey yazmayın.
<laughs> Ya onu, onu yapsam ben burada söyler miyim videoda binlerce insan içinde?
Ben de diyeceğim. Tabii canım.
O ayrı işin gırgırı şamatası ya.
Ama biz konuştuk postayla. <laughs> Bizim orada komşular var, kuşçular oraya uğrayacak.
Ama tersini de siz yaparsınız.
Neyi?
Gerçi sen e, e, değil, bu yapamaz. Erken gelmesi gerekiyor.
Tabii canım. Aynen öyle.
Biz iş yapamayız.
He. Şimdi biriniz erken dedi, biriniz geç dedi. İkiniz de geç deseydiniz, erken deseydiniz bir dümen olabilirdi.
Aynen. Dümene olurdu değil mi?
Hakkıyla herkes kazansın abi.
Evet. E, iyi olan kazansın bakalım.
Bugün bahis. Büyük zar var bu işin içinde.
<laughs> Bir de posta gelmiyormuş. <laughs>
<laughs> Yapma. Ama ben söylüyorum, kuş gezintiye çıkacak.
İşte bilemiyoruz.
Martıya bak martıya.
Evet.
Dur.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar postayı şimdi arkadaşlara teslim edeceğiz ama kaçacak çok iri bir kuş tutamıyoruz. Ee, yağmur da bozdu. Belki gelme süresini etkileyebilir. Bütün iddiaları değiştirebilir ha.
Devam.
Vazgeçen var mı süresinden?
Yok be abi.
Değişik.
Olmaz abi. Her şey videoda kayıtlı.
Tamam işte belki vazgeçmek istersin ya.
O bahaneyle tatlı yiyeceğiz be abi.
İnşallah. Şunu salacağız. Bak işte on beş dakika sonra gel, tamam mı? on beş dakikayı doldurduğundan gelirsen seni san, sana yem vermem bak, tamam mı?
Sen bizim Gazi'de kal da aklın başına gelsin.
Geleceğini biliyorum zaten.
Sen bir Gazi'de kal da bak. Sen o Gazi'de var ya, şu beynine yaz.
Kuşun, kuşun aklını karıştırma lütfen.
Gazi Mahallesi orası. <laughs>
Kuşun aklını karıştırıyorlar arkadaşlar. on beş dakika sonra ben çıkacağım, buradasın, tamam mı? Tabii onlar saldıktan sonra. Sizin gitmeniz kaç dakika sürer?
on dakika.
on dakika.
Tamam, siz haber verin.
Önder Bey'e bak. Verdiğini göster abi Önder Bey'e.
Ya ver, ne yapacağız? Hile mi yapacağız? Ayağına güzel bir şeyler yaz, tamam mı?
<laughs>
Bunu yazan tosun gibi iğrenç şeyler yazma.
Görüşürüz hadi.
<laughs> Tamam.
Abi görüşürüz.
Cümleden. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi. Allah'a emanet olun.
Haber verin, ben ona göre aşağı inersem yukarı çıkacağım.
Yok inme inme.
Seni hemen gönderiyoruz.
Oğlum gidip şu arka sokaktan salmayın.
Ya yok abi ya. Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Bizim mahallenin videosunu çekeceğim.
He tamam, güzel, yan tutuyorsun.
Tamam abi süpersin.
Tamam hadi bakalım. Evet İsmail arkadaşımız da e, video çekecek salarken. Bakalım kaç dakikada gelecek. İddiayı kim kazanacak? Tatlı kimden yiyeceğiz? Kim sayesinde yiyeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. O zaman gelince devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. İsmail ve Ender arkadaşımız az önce aradı. Postayı saldık dediler. Video da atmışlar bana. Şöyle bunları ekleyeceğim videoya.
Önder abi sen uçmayasın. Rüzgar seni uçurmasın.
Evet rüzgar çok var.
Bakalım kaç dakikada gelecek. Onlar arayacağım bakayım kaçta salmışlar.
Evet hastalarımız da burada belliler. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başlıyor. Postamız orada arkada.
Saat on dört elli beş.
Saat on dört elli beş. Önder abi
Bizde hi-, bizde hile hurda olmaz.
şuraya silecekleri çalıştıralım.
Bakalım biz altı dakikada gelecek dedi kuşa.
Sen altı dedin.
Evet.
Bakalım hayırlısı olsun abi.
Bakalım hava da yağmurlu. Gelmesini etkiler mi?
Evet, Celal abilerin mahalle burası.
Bakalım oradan orası alt-, altı yüz on yedi kilometre.
<laughs> Yok altı yüz on yedi mi?
Yok bur-, burası kaç kilometre?
He, arabamızda.
He.
Tamam, sıkıntı yok orada abi.
Ser-, serbest mi?
Sağ serbest baba.
Solda Mercedes.
Evet.
Hadi biz Bismillahirrahmanirrahim diyerek gidelim.
Videomuzu... Heh. Ya Allah ya Bismillah. Videomuzu durduruyoruz arkadaşlar burada. Devamı mahallede.
Evet, gördüğünüz gibi Sultan Gazi şeyine girdik sapağına. Sağ taraf alışveriş merkezi.
Venezia sağ taraf arkadaşlar. Metris cezaevi.
Yaklaşık beş beş kilometre oldu.
Şu an sadece arabayla geldiğimiz süre zaten yedi dakika. Yine eve varmamız bir üç dakikayı bulur.
üç dört dakika.
üç dört dakikayı Cumhuriyet Mahallesi, Eski Edirne asfaltının altından doğru geçeceğiz. Gazi Mahallesi, Yunus Emre Mahallesi'ne varacağız. İnşallah. Ondan sonra postayı bırakacağız. Tabi özellikle güzel bir notla.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Yunus Emre Mahallesi'ne geldik. Tam dokuz buçuk kilometre Celal abi. Gördüğünüz gibi size geldiğimizi de ispatlayacağız.
Gümüşsü Nalbur arkadaşlar.
Gümü, gümüş musluk toptan ve parakende satışlarımızdır. Nalbur bizim ciklet paramızdır. Gördü, gördüğünüz gibi mahallemiz fırını kaybedersek şuradan bir pasta alıp geleceğiz.
Fırınımız burada. Mahallemiz.
Gördüğünüz gibi menü bu. Bahar'ın fırını.
Arabayı park ediyoruz arkadaşlar.
Arabayı park etmeye yer buluyoruz. Garibanlığın gözü kör olsun. Biz geçinemiyoruz diyorlar. Sokaklar araba almıyor.
Devamı birazdan arkadaşlar.
Devamı birazdan. O gördüğünüz gibi saatte beşi on geçiyor.
üçü on geçiyor abi.
üçü on geçiyor pardon arkadaşlar.
Kilometrede.
Ben benim okumam yazmam hiç yoktur ama çok iyi para sayıyorum. Bunu ben de çözememişim. Çözen arkadaşlarım videoda yorumlara yazabilir. Gör, görüşmek üzere.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kuşu da aldık. Gördüğünüz gibi.
Önder abi sen uçmayasın. Rüzgar seni uçurmasın.
Evet, rüzgar çok var. Kapatabilirsin.
Evet, pastalarımız da burada, menüler.
Şu anda. Saati söyle.
Abi saat bir saniye. Telefona bakayım. Saat üçü on dokuz geçiyor arkadaşlar.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek artık
Evet, Önder abi kuşu gönderdi. Bakalım nerede? Arkadan doğru gitti. üçü on dokuz geçe saldık. Martı sakın dokunma postaya. Ha, ha uçuyor uçuyor Önder abi. Aha.
Mart Mart'ıyla savaşıyor.
Harbiden ha. Aha gidiyor bak orada bak. Aha. Bak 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 bak. O değil mi Önder abi?
Evet.
Oo. Bir daha zoomlayabilsek, yaklaşsak. Aha.
Gidiyor artık, yolunu buldu.
Aynen aynen aynen.
Yolunu buldu.
Gitti.
Gel şöyle gel.
Şu an gitti gitti Önder abi artık.
Hadi caddeye ha, gidiyor artık.
Gördün mü?
Otobana doğru gitti.
Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Abi.
Alo.
Evet.
Şimdi ben videoyu açtım. Posta yani yukarı çıktım da daha tabii ki gelemez de. Tam kaçta saldınız postayı?
Tamam. Abi videoda her şey senin WhatsApp'ında da var. Videoyu da attı. Tam on dokuz geçe bıraktık. O ara telefonda da baktım. Kaç geçe saat diyor Önder abi. Telefonu cebimden çıkardım on dokuz geçe.
Ha, üçü on dokuz değil mi? üç müydü saat?
Evet. Evet abi.
Tamam.
Şu an
Postamız ortalıkta yok şu an. Ben de Önderlerin attığı videoyu izliyordum. yirmi iki dakika oldu. Of, rüzgara bak. Aha, kaçak. Ama kuş göstermek istemiyorum çünkü bizim kuşlar da sakat gidebilir. Kaçak olabilir kuşlar. Emek hırsızların eline düşebilir. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Posta gelmedi. Şimdi yağmur da çiseliyor. Ben sonradan gelip bakacağım. İddiayı şu an hiç kimse kazanamadı. elli dört elli beş oldu şu an. Yani yirmi geçe gel gittiğini görürsen on dakika burada. Oo. Yani çok olmuş. İddiayı kimse kazanamadı. O posta gelmeye gelecek. Ee, ama geç gelebilir. Hem hava bozuk hem de hiç yani salınmadı. Oralardan salınmadı daha doğrusu. Bir kere Ok Meydanı tarafından salmıştık. Bir yirmi dakika falan sürmüştü, gelmişti. Konuşurken bir yandan da dışarı bakıyor. Ben şimdi neyse kümesi kapatayım. O geldiği zaman zaten burada bekleyecek. Ben o zaman çekeceğim. Bu arada e, yabaniler geliyor. Uzaktan posta geliyor zannediyorum her seferinde. Ben aşağı ineyim. Biraz ısınayım. Sonra gelip postayı kontrol ederiz. Gelmişse gelmemişse de artık size paylaşacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdilik görüşmek üzere.
Önder abi, Celal abinin ses kayıtlarını dinledin. Ne diyorsun? Uyuyor musun baba sen?
Vallahi o kuşun martı kovalıyordu bir ara rüyamda. <laughs> Peşinden atmaca karga saldırdı. Allah sonunu hayır etsin. Çatıda durma. Olursun hasta abi. Daha bakacak dört beş tane.
Evet arkadaşlar, posta kuşumuz Geldi. Şükrü sağ olsun haber verdi. Ben aşağı inmiştim. Bakalım saat kaç. Amcaoğlu ne yapıyorsun?
İyi.
Senin haberlerin yok tabii olaylardan. Postayı şeyler götürmüştü. Önderler saldılar oradan.
Geldi işte.
Yeni indi değil mi? Saat beş. <laughs> üçü on dokuz geçe saldılar. Herkes bir dakika söyledi. <laughs> Hiç kimse <laughs> bilemedi. Demek ki tatlıyı ortak alıp yiyeceğiz. Onun kağıt yapıştırın demiştim. Ayağında bir şey var mı?
Şunu yapıştı takmış.
He, sen mi sök? <laughs> Oha, hayvan bu yüzden zaten geç gelmiştir. Ben dedim ki <laughs> bir şey not yazın dedim yapışkan kağıda, banda.
Kocaman.
İlk başta espriyle dedim ki bir civata, musluk, bir batarya bir şey bağlayın sırtına getirin. Önder. Hayvan bu yüzden ürktü gelmedi desen.
Tatlı olduğu belli.
Bu bataryanın neresi acaba? Şeyi herhalde o musluğa takılan yere. Evet, postamız bu. Ben dedim çıkayım bir videomuzu tamamlayalım. Niye geç kaldın lan? He? Nerelere takıldın? Namussuz.
Bu rüzgarda gene de iyi geldi.
İyi gelmiş valla. Ya, bu gönderdiğim zaman yağmur da çiseliyordu. Kötü havada gelen iyi havada hayli hayli gelir. Bunu öğrenmiş olduk. Evet Önder Bey, hediyen için teşekkür ederiz. Bu bir tek...
Murat çiftliğinden mi sen?
He?
Nereden saldın?
Şeyden, Gazi Mahallesi'ne. Bu bir evlenme teklifi mi? Hayırdır? <laughs> Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince bir video yapmaya baş çalıştık. İzleyen, beğenenlere teşekkür ediyoruz. Hava rüzgarlı. O yüzden fazla duramayacağım tekrar. Bu hafta iki video çıkardık herhalde. Bakalım. Durumlara göre sizlerle paylaşacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.